Ayder Yaylası. Türkiye'de yayla denince akla ilk gelen Karadeniz bölgesinin en gözde mekanlarından birisi. Kaplıca ve eşsiz doğal güzellikleriyle son yıllarda en çok turist çeken beldelerimizden biri olan Ayder, Çamlıhemşin ilçesine 19 kilometre. Gelintülü Şelalesi. Ayder Yaylası'na ayrı bir renk ve güzellik katan yerlerden birisi de bulut ve sislerin ardından Kavrun Deresi'ne doğru süzülerek akan Gelintülü Şelalesi. Şenyuva Köprüsü. Çamlıhemşin'in Şenyuva köyünde Fırtına Deresi üzerinde bulunan Şenyuva Köprüsü, yörede bulunan kemer köprülere güzel bir örnek. Zil Kalesi. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde Fırtına Vadisi'nde bulunan kale, asırlardır korunabilmeyi başarmış, çevresindeki yemyeşil manzarasıyla görülmeye değer. Rize Kalesi. Kolay bir ulaşıma sahip kale, iç kale ve aşağı kale olarak ikiye ayrılır. İç kale bir dönem Cenevizler tarafından kullanılmış. Ziraat Botanik Parkı Bahçesi. Gerek şehir halkının gerekse ziyaretçilerin uğrak noktalarından birisi durumunda olan alan Rize'ye hakim bir konumda. Rize Müzesi. 19. yüzyılda yapılmış tarihi bir evde hizmet veren müze 1998 yılında ziyarete açılmış. Yöresel mimari özellik taşıyan evin yapımında geleneksel yapı malzemeleri ve teknikleri kullanılmış. Fırtına Vadisi. Yerli turistler kadar yabancı turistlerin ve doğa tutkunların uğrak yeri olan Fırtına Vadisi, coşkun suları ve muhteşem manzarasıyla insanı büyülüyor. Yaklaşık 23 kilometre süren Fırtına Vadisi, muhteşem doğal güzelliğiyle bütün yıl boyunca akarsu sporu için uygun. Ovit Yaylası. İkizdere ilçesine yaklaşık 36 kilometre mesafedeki Ovit Yaylası ve çevresi kış turizmi merkezi ilan edilmiş. Dağcılık ve trekking gibi aktivitelere uygun olan yayla önemli bir turizm potansiyeline sahip. Gito Yaylası. Gito Yaylası Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde bulunmakta. Yaylaya Fırtına Vadisi'nin güney yönüne doğru uzanan manzaralı bir orman yolundan ulaşılıyor.